Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün dokuz Şubat Çarşamba, İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İstanbul'da sekiz koşulu bir program var. İstanbul tahminlerimize başlamadan önce yedi Şubat Pazartesi günkü Bursa'daki tahminlerimizle ilgili birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Birinci altılıda beşte kaldık. İlk, ilk ayaktaki on bir numarayı önerememiştik. dört bin T L verdi. İkinci altılıda başarı sağladık arkadaşlar. İlk ayakta üç numara Baspalya geldi. Üçüncü at olarak önerdik. İkinci ayakta sekiz numara Havzalı günün bombasını yaptı on beş lira ganyanla, biz ikinci at olarak önerdik. Üçüncü ayakta ise üç numara İzman'ı biz üçüncü at olarak önermiştik. Dördüncü ayakta ise Tuncer ise banko olarak önermiştik arkadaşlar. Bizi yanıltmadı bu safkanda. Tabelada ise beşinci koşuda ise beş numara Çiçebella'yı da üçüncü at olarak önermiştik. Ve son ayaktaki dört numara Line Efe'yi de üçüncü at, dördüncü at olarak önermiştik arkadaşlar. bin yüz elli T L gibi bir rakam kazandırmış olduk. Haftada, haftanın yedi gününde altı gününü biz başarı sağladık arkadaşlar. Umarım bundan sonra da bu şekilde devam ederiz. İstanbul'daki başarılarımız da ortada arkadaşlar. Umarım bu İstanbul programında da başarılı oluruz. İstanbul'da dediğim gibi sekiz koşulu bir program var. Biz sekiz koşunun sekizini de değerlendirdik. İlk koşu şartlı bir mücadele. üç yaşlı İngilizlere ait bin beş yüz metre sentetik piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. bir numaralı Anadolu Gururu ve iki numaralı Anadolu Kaplanı bu koşuda eküri koşacaklar. Tabii ben de size ilk defa koşacakları için beş tane safkan önermekten yanayım. Hazırlıkları iyi olan orijin itibariyle sıralamamdan değerlendirebildiğiniz kadarını değerlendirin diye önereceğim. Özellikle favorihanemde çok iyi bir yarış yapmasını bekledim. Gökhan Kocakaya idaresinde altı numaralı Tarma Tebebi safkanı favorihanemde önereceğim. Rakip olarak ise dört numaralı Iron Fast diyeceğim. Yani Ahmet Çelik idaresinde ihmale gelmeyecek bir orijine sahip. Kulvarda bir çekmiş. Hazırlıkları da çok iyi. Safkanı da önereceğim. Üçüncü sıradan sekiz numara Real Destiny diyeceğim ben. Anneden Amerikan orijini Alice Karataş'ta ihmale gelmez. Dördüncü sıradan iki numaralı Ekürle'den Anadolu Kaplanı ve son olarak da beş numaralı Kop Dağı diyeceğim ben Ayhan Kurşun idaresinde. Umarım bu beş safkanla da bu koşuyu atlatırız arkadaşlar. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı üç bir mücadele. beş ve yukarı Araplara ait iki bin metre sentetik piste çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben ise bu koşuda yedili plesi için ve dörtlü ganyan oynayanlar için hazırlıkları çok iyi olan, ben bu yarışta da çok etkili bir yarış yapmasını beklediğim bir numaralı Altın Suyunu yalnız bırakacağım. Banko önereceğim. Tabii yedili plasede de umarım ilk ikili bozmaz bu safkanda. Bu safkanı yalnız bırakacağım. Bir numara Altın Suyu diyeceğim. Turbo temsilcisini önereceğim.
Ve günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise altılı ganyanın başlangıcı birinci ayağı şarttır. Diğer bir şartlı bir mücadele üç yaşlı İngilizlere ait bin beş yüz metre sentetik piste çıkacaklar. dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda size beş tane gene safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim beş numara Overturn. Safkan'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. Hazırlıkları müthiş, Nevzat Avcı idaresinde favorim. Rakip olaraksa üç numaralı Cancelo. Safkan'da Native Kan temsilcisi, hazırlıkları iyi olan diğer bir safkan Ahmet Çelik idaresinde ihmale gelmez bana göre. Üçüncü sıradan dokuz numaralı New Shining Torok temsilcisinde önereceğim. Diğer bir hazırlığı iyi olan anneden de Flash Fantasy gibi çim ve sentetik pisti yapabilecek bir orijine sahip, etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Dördüncü sıradan yedi numaralı Callidora safkanı da önereceğim Gökhan Kocakaya idaresinde ve son olarak da bir numaralı Bikati safkanı da önermekten yanayım. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise handikap on dört bir mücadele. dört yaşlı Araplara ait bin beş yüz metre sentetik piste çıkacaklar. bir numara Aygönül ve dokuz numaralı Dudak Büken bu koşuda ekürü koşacaklar. Diğer bir ekürü ise iki numaralı Kibartay ve on bir numaralı Nizipli Güzeli arkadaşlar. Tabi on dört safkan birincilik için mücadele verecekler. Zor bir mücadele bana göre. Ben gene bu koşuyu da size kalabalık önermekten yanayım. altı tane safkan önereceğim. Sıralamamızdan değerlendirebildiğiniz kadarını değerlendirin diye önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi hazır olan Gelibolu temsilcisi Müslüm Çelik idaresinde dört numaralı Diloy diyeceğim ben. Benim ciddi favorim. Anneden Ricardo yavrusu. Kağıt üzerinde baktığımız zaman kaliteli bir safkan, orijini çok iyi. Benim favorim dört numaralı Diloy. Rakip olaraksa bir numara Aygönül Ekürlerden Kaysber temsilcisini önereceğim. Ciddi rakip olur bana göre. Bu mesafede bir kırk iki gibi tatminkar bir dereceye sahip. Üçüncü sıradan on numaralı Acarsu. Ters pistten gelen bir safkan. Bana göre bu pisti de yapan anneden Albatur Baba Bilgin. Çok iyi yapacağını düşünüyorum. Görkem Özçelik idaresinde bu safkana da imkanınız dahilinde yer verin derim. on numaralı Acarsu. Dördüncü sıradan iki numaralı Kibartay. Diğer ekürleri de önereceğim arkadaşlar. Bu safkandan da etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Ve beşinci sıradansa altı numaralı Prenses Turbo. Benim takip ettiğim bir safkan tabela dibinde tamamladı. İhmal etmeyin derim. İmkanınız dahilinde bu safkana da yer verin derim. Turbo temsilcisini önereceğim. Ve beş, altıncı sıradansa yedi numaralı Kuymak diyeceğim. Hazırlıkları diğer iyi olan bir safkan arkadaşlar. Bu safkanı da son olarak önereceğim. Umarım bu safkanlarla bu koşuyu da atlatırız. Ve günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar şartlı üç bir mücadele. üç yaşlı İngilizlere ait iki bin metre sentetik piste çıkacaklar. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size, size gene bu koşuda beş tane safkan önereceğim. Özellikle üç safkanı çok önde tutuyorum. Favori hanemde üç numaralı Contins. Safkan Scarface temsilcisini Ahmet Çelik idaresinde önereceğim geniş oynayamayanlara. Rakip olaraksa dört numaralı Twin and Shot. Safkan Halis Karataş idaresinde çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Üçüncü sıradansa bir numara Desert for Victory'yi de önereceğim arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bir çizgi çekip özellikle iki safkan daha önermek istiyorum sürprizde. altı numaralı New Melbourne Kaneko temsilcisi ni de önereceğim arkadaşlar. Bu pistte etkili olabilir bu mesafede. Ve son olarak da beş numaralı Anadolu Prensesi'nde Mendip temsilcisi Vedat Abiş idaresinde önereceğim arkadaşlar bu safkanı da. Umarım bu beş safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise altının dördüncü ayağı arkadaşlar. Kısa vade sekiz bir mücadele, dört ve yukarı Araplara ait bin iki yüz metre sentetik piste çıkacaklar. iki numaralı Mavra ve altı numaralı Sürümbike bu koşuda ikili koşacaklar. dokuz safkan birincilik için mücadele verecek dedik. Ben de bu koşuda gene kalabalık önereceğim ama özellikle üç safkanı gene önde önereceğim geniş oynayamayanlara. Ama ben bu koşuda kısa vade sekiz mücadele olduğu için sürprize müsait bir koşu bana göre arkadaşlar. Yani sürpriz çıkma ihtimali de çok yüksek. Ben bu koşuda e, açıkçası altı tane safkan önereceğim ama dediğim gibi hatta yedi safkan önereceğim. Özellikle üçünü çok önde tutuyorum. Favori hanemde altı numaralı Sülümbike. Formda safkan Kaysberg temsilcisini Gökhan Kocakaya idaresinde önereceğim. İhmal etmeyin derim. Ve ciddi rakibinin ise dokuz numara Yollar Az olduğunu düşünüyorum. Bu pistte çok daha iyi koşabilen bir safkan. Gene ters pistten geliyor. Müslüm Çelik idaresinde ihmale gelmez. Üçüncü sıradansa dört numara formda safkan Reis Anlı'yı da özellikle geniş oynayamayanlara önereceğim arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bir çizgi çekeceğim sürpriz arayanlara. Ben bu mesafede sürpriz olma ihtimalinde çok yüksek olduğunu düşünüyorum açıkçası. Kapatmaya kadar gittiğim gibi bir durum oldu açıkçası. İki safkanı ayırdım. Dördüncü sıradan bir numara Duman'ın da hazırlıkları müthiş, etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim arkadaşlar. Yarışın gidişatı bana göre çok lehine. Önde işte Reis Anlı, Ulubatur, Yollar Az gibi seri safkanların olduğu bir koşuda arkadan iyi bir sprintle yarışı kazanabilir arkadaşlar. Bir numaralı Duman da etkili olabilir. Altı numaralı bir numara Duman da etkili olabilir. beş numaralı Selkut ve yedi numaralı Ulan Batur da arkadaşlar bu koşuda etkili olma şansına sahip safkanlardan olduğunu düşünüyorum bu grupta. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise handikap on dört bir mücadele. bin beş yüz metre sentetik piste çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda iki tane safkan önereceğim. Özellikle Favori Hanım'da çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim bir önceki bin beş yüzünü bir otuz iki içinde çok rahat kazandı. Gene Saadettin Poyraz deklaresi de var. Ben gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Bir numaralı Towards Victory'yi önereceğim arkadaşlar. Özellikle Favori Hanım'da. Rakibinin ise King of the Sound olduğunu düşünüyorum. Ahmet Çelik idaresinde ihmal edilmeyecek bir safkan. Kısa bir arası var ama hazırlıkları çok iyi. Bu safkanı da ciddi rakip olarak önereceğim arkadaşlar. Umarım bu iki safkanla da bu koşuyu atlatırız.
Ve günün son koşusuna gene geçmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Y L dokuz yüz kırk üç çift sıfır sekiz yüz elli üç. Buradan da videosunu yapmadığım programları elimden geldiği kadar şablon şeklinde paylaşmaya gayret ediyorum. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Bir de son olarak e, katıl butonumuzu aktif ettik arkadaşlar. Size çok daha iyi e, hizmet vermek adına e, kanalımıza üye olup bize destek olursanız çok sevinirim. Bu bağlamda etkili olacağını da düşünüyorum arkadaşlar. Yani bize motivasyon vereceğini de düşünüyorum. Bir haftadır çok önde, üst düzeyde başarılarımız var arkadaşlar. Tabii bu da sizin beğenileriniz ve abone olmanız da bunun etkisi olduğuna inanıyorum açıkçası. Bana form veriyor açıkçası arkadaşlar. Umarım bundan sonra da bu şekilde devam ederiz. İstanbul'da da çok başarılarımız var. Yani geçen seneyi iki bin yirmi bir yılını biz iki yüz seksen beş bin lira gibi bir rakamla kapattık. üç yüz seksen beş bin lira gibi bir rakamla kapattık arkadaşlar. Tabii yeni yılda da on sekiz bin lirayla devam ediyoruz. Yeni yılda iki bin yirmi ikide ise on sekiz bin lira gibi bir rakam kazandırdık. Yani hedeflerimiz büyük bu bağlamda. Umarım bundan sonrakilerde de başarılı oluruz. Ve günün son koşusuna geldiğimizde ise handikap on beş bir yarış. dört ve yukarı İngilizlere ait bin dört yüz metre sentetik piste çıkacaklar. on sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de çok cazip çıkacağını düşündüğüm bir banko önereceğim size arkadaşlar son ayakta. Ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Son yarışında ise arkadaşlar bana göre uz-, uzun bir arası vardı. doksan gün gibi. Daha doğrusu yüz güne yakın bir arası vardı. Ters pistten gelmişti. Bu pisti de çok iyi yapabildiğini gördüm açıkçası. E, değişen bir jokeyi de var. E, ben gene etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Bu grubun gerisinde uzun aradan sonra bir otuz bir içinde tamamladı bin beş yüzünü. Bu grubun gerisinde çok yakın arayla, virajı da sonuncu dönmüştü. Yakın bir arayla beşincilik yapmıştı arkadaşlar son yarışında. Çok beğendim yarışını. Ben gene bu grubu da, e, hazırlıkları da müthiş olan bir safkan. Müslüm Çelik deklaresi de var. Binini bir iki gibi müthiş bir hazırlığı var. Talipan temsilcisi anneden de Luxor yavrusu. on bir numaralı Heman'ı size banko olarak önereceğim arkadaşlar. Umarım bu bankoda da yanılmayız. Ve yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım başarımız devam eder ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.